Selam arkadaşlar. Rogue'u arıyoruz şu an. İkinci kata geldik.
Oh, hey there.
Ablacığım. Rogue'u tanıyor musun? Tanıyor musun? Kızlar.
It's all a shitstorm anyway.
Hi there. New to Night City?
Baksana lan City'de yeni misin? Lan sen beni tanımadın mı oğlum? Lan beni... Neyse. Rogue'u bulmam lazım. Kızlar bu gece çok güzelsiniz.
See? Hello?
Hello hello.
I need a nap. Just a short one.
Gel gel bize gidelim. Ama ben gidiyorum o zaman.
No, no, that one don't work for Prothero anymore.
Abi. İç amına koyayım iç. İç abi iç.
What the fuck? Ah, it's you. No, no, keep it. Who the hell knows where that mouth's been?
Abi Rogue'un yerini biliyor musun sen?
Silverhand. You know who he was talking.
Bu sıraya atlamayalım. Sizin tipinize sokayım.
You're not my type.
Lan tipim değilsin diyor. Tipini siktiğimine bak hele amına kodumun çocuğu. Bayılmışsın lan. Oğlum uzay bu tarafta lan. Sikik. Abi Rogue'u biliyor musunuz? Abi Rogue'u tanıyor musunuz ya? Rogue abi Rogue. Abi senin gözlerine ne olmuş? Ne içtin abi lan sen? Lan siz ne içtiniz oğlum lan? Allah esirgesin var ya kardeş.
3 minutes to get out of the building.
Binadan çıkmanız için 3
That's it.
Nowhere near enough.
dakikanız var.
Shockwave's gonna fuck with everything within a 500-yard radius.
Kızlar. Ya bu Rogue'un amına koyacağım ha.
Run faster.
Vallahi bak.
Don't talk to me.
Konuşma amına kodumun çocuğu.
Yeah.
Ya ne merhabası lan. Sikiye bak hele ya. Ablalar bu gece çok güzelsiniz.
Some of us got no time to chat.
Ama ben şu an Rogue'u arıyorum. Siz tanıyor musunuz? Sen. Zıkkım için zıkkım. Şişenin dibini içtiniz amına koyayım. Şişeyi yediniz.
Yes? What's up?
Lan oğlum ne içiyorsun lan sen? Bir fırt versene abi. Abi bir fırt ver abi. Abi bir fırt ver lan abi. Ben de çekim. Çekim oh. Dumandan koklayayım. Üfle üfle yüzüme üfle.
See? Hello?
Si merhaba. Selamun aleyküm kardeş. Ya ya. Ha. Kızlar.
Are you lost?
Nasılsınız? Son muydu bu?
Konuşamıyor amına koyayım. Bayılmış. Ya bu Rogu'u sikeceğim şimdi bulursam ha.
Hey, hey.
Lan siz gene mi siz geldiniz lan?
Do I know you?
Hapı mı taşırdın? Oğlum fitil atarlar adamı. Aa, zaten atmışlar fitil lan.
Hey, friend. Kinda hot lately.
Havalar iyice ısındı belli, kafan yanmış amına kodumun çocuğuna bak hele ya. Lan Amerikan kovboyu.
Fuck this country.
Ben de senin şapkanı sikeyim. Amına kodumun tipine bak hele. Siktir. Tüh. Abla.
What's up?
Bak sen adam gibi birine benziyorsun. Şu piç Rogu'u söyle bana.
My, oh my, look at him. So handsome.
Şuna bakın ya, bu ne yakışıklıdır. Bana mı dedi? Bana dedi, bana dedi. Bana dedi. Lan bana dedi, amına koyar yakarım burayı bana dedi. Nereye oturmamı söyledi lan? Ne işaret verdi? Sarı bir işaret çıktı buradan. O kim lan o?
Oh, watch it. You'll swallow a fly.
Ağzına kaçarım, vallahi kaçarım bak. Hop kaçarım, vallahi kaçarım bak.
Something happened?
Aa, bak bak, dedektörler bende. Abi bok nerede? Sen misin lan? Yok bu bok. Abi. Abi vallahi bak sabaha kadar. Aa, silaha bak lan bunu. Amına koyarım senin var ya.
Don't rub me.
How can I know I'm not a robot?
Konuşalım konuşalım. Ya ben bu boku nereden bulacağım? Silahı da almış. Çinliğini almış. Uy. Göz ananı sikeyim. Tipe bak. Kaç. Vogu. Rogu mu? Bunlara sormadık. Oğlum barmen nerede burada? Aha barmen.
You seen Rogue?
Rogu gördün mü lan? Ya yalan söyleme amına koyayım.
Nope, not today.
Ne zaman gördün? Söyle lan, ne zaman gördün? Lan söyle, amınıza koyarım yeterin, söyleyin lan. Söyle lan. Vallahi ellerim bak ha. Hoppa hoppa. Hoşuna gitti değil mi? Amına koyayım ya. Yarrak var, vereyim mi?
Hey, what's up?
Siktir amına kodumunu ya. Lan kovboy sen hala burada mısın lan? Siktir lan çabuk dışarı burada. Şuradan çık lan. Anasını sikim ya, ne bokmuş ya. Abi manzara güzel ha.
Up yours, asshole.
Oğlum oku sorma. Lan bu piç biliyordur mu? Bilmiyor ya abi.
O bokun amına koyacağım ha. 10 dakika yaparım ben bu videoyu. Bak seyret sen şimdi. YouTube'a atılmaz ama arkadaşlara atılır. Lan piçler ya. Oğlum bu bok nerede ya?
Back off.
Bak bok bok deme amına kodumun çocuğu. Oh.
Johnny?
Johnny mi?
Ah, life's good, eh?
Johnny dedi lan. Ya.
What? You, lost your way?
Ne var, yolunu mu kaybettim? Lan konuş lan amına kodumun çocuğu. Seni mi arıyordum ben bir saattir? Fedai ile konuş diyor. Fedai bu değil ya. Fedai bu ya.
How's things, Engels?
Ne haber lan yarram?
Got a private meet going on in there.
Lan boku içeride mi?
Rogue back there too?
Rogu.
Yeah, just...
Yeah, private meet, so you said. Promised to be super unobtrusive.
Aç aç aç. Aç, özel konuşacağım, aç.
God, I hate this fucking town.
Lan sikik. Neredesin?
Johnny.
Johnny, seni tanımıyorum.
Don't know you.
That's no problem.
Ama oturabilirim. Şöyle oturabilirim.
Just as long as everyone else knows Johnny Silverhand.
Nereye oturayım? Otur.
Need your help.
We're waiting for a client.
Yavru nereye kaçıyorsun?
One who values discretion.
Lan ben bu kızı nereden tanıyorum? Sana iş getirdim, geleceğini sanmam, bana hala kızgın mısın? Rogi bu muydu ya?
You still mad about that thing?
Kız.
What thing, Johnny? That you fucking lied to my face?
Yok ya, bu Rogi değil ya.
Put my peeps on the line?
Lan.
Or that you were fucking three other women behind my back before we were through?
Hayatımı fucking yaptınız. For fucking amına koyayım. Buraya iş için geldim ya.
I got a job.
Şu silahlardan ver bana gideyim.
That's it. Urgent, but I got the euro.
Bundan bundan. İki bundan, bir bundan, bir bundan.
How much?
Ne kadar?
Butt out. This isn't your biz.
Is now.
Kaybol lan amına kodumun çocuğu sen.
Rocker just pulled out his wallet.
Siktir.
Don't you get it? He's not here about any damn job. He's fucking with me. Last time he...
So this time, you'll be smarter. Take your eddies up front. So, how much, Rocker?
Normalde aldığınızın iki katı lan yarram.
Pays double your standard rate.
Triple it. And you come with us now. Because if she doesn't trust you, neither do I.
Grup mu yapacağız? Anlaştık amına koyayım.
Deal.
That it is. Urgent indeed.
Shit, Johnny. Didn't notice you had a fucking tail?
Kim geldi? Oğlum bir dur amına koyayım lan.
Mr. Silverhand, you're coming with us.
Lan bir emanetim var, başka bir şeyim yok. Tabi bir yudum yolluk alabilir miyim? Alta mı götüreceksiniz yani? Tabi lan bir yudum yolluk alabilir miyim?
Sure. Let me just finish this.
Vur lan kafaya. Amına koyayım onun, vur lan. Helal lan. Helal ki. Var mı başka?
Aren't you Mr. Pocket?
Dağılın lan.
Warming up.
Yakarım anam avradım olsun, yakarım burayı.
Blocked. We're going down.
Sen de mi lan?
Oğlum reload yapmamış ya. Amına kodumun çocuğuna bak hele ya. Kafası koptu ha.
Now I'm pissed off!
Kafası koptu, bak bak bak. Nasıl headshot attım ha. Ananı.
That's how we're gonna play it?
Alamıyorum, silah alamıyorum. Lan tabancayla kaldım. Dandırın, sal beni, sal beni, sal beni.
Go, go, go!
Kilo? Is this real? Who'd you piss off this time, Johnny?
Bu orospu çocuğun da kafasını koparttım. Sal beni, sal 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 sal. Sal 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 sal. Nerede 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 nerede? Sanki şurada var. Sal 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 sal. Hop, kelleler kafaya. Ağır geliyor.
Got to miss.
Hoppa, bir buradan bir buradan.
Didn't miss it.
Kim lan? Oğlum bu kılıç ya. Lan bu bana sıkıyor amına koyayım.
I'm impressed!
Ne bileyim kız görünce amına koyayım ben de.
Seriously!
Lan ne oldu oğlum, bir anda çatışmaya girdik ya.
Let's get out of here. Not even sorry for you.
Var mı bir şey? Bu biraları da hoşuma gitmedi. Oğlum hadi hadi, nereden gidiyorsanız gidin amına koyayım da. Lan siktir git piç. Korktum amına koyayım.
We're just warming up.
Göster kafayı.
Heads down, keep it together!
Sen de kafayı göster. Tamam, bu kadar yeter. Oba! Hanginizden önce başlayayım? Lan. Oğlum nerede bunun kafası lan? Vallahi kafası yok.
Yes, fucking own it!
Siktir git piçin çocuğu ya.
Elevator now! Need to blow out of here, and quick!
Sen buraya mı saklandın? Var mı başka?
Well, we won.
İyi iyi yavrum, güzel.
No surprise there.
Sürpriz derler buna, evet. Sürpriz madafaka yapacağım şimdi sana, gel. Asansörü çağırdım, gel. Amına kodum çocuğu. Bir de sen gelmesen yarrak var sanki, grup yapacağız diyor bize. Gel. Gel asansöre gel.
Elevator, quick! Won't be anything left to scrape up when we're through.
Çağırın asansörü de çağırın.
It's gonna take much longer.
Piçin çocuğu seni.
Got trouble in heaps.
Bak ben de kızın yanında dururum böyle işte. Bak kız senin yanında durmadı. Oğlum asansöre bassana gidek amına koyayım. Otoparka gidek, bir yere gidek.
There'll be more at the bottom. Bet your thou.
Çatışma. Ta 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 yapacağız şimdi. Hadi bakalım. Piçe bak, top mudur nedir lan?
We're parked outside.
Üçümüz diyor. Sen de bizle geliyorsun diyor.
You coming?
Thompson's waiting for me in the car.
Siz bir çıkın önden. Bir şey yoksa ben gelirim.
Who?
Media, you wouldn't know it.
Geliyorum.
Go, go, go!
Lan ne gosu oğlum? Devam lan.
Christ. Get yourself spotted.
Devam ki. Bak sana, çat sana. Bak sana, çat sana. Bir tane buradan var lan.
Bak bak o bombayı gözüne sokarım.
Careful, they'll see you.
Öldü mü lan? Göster kafayı. Hop headshot. Lan daha bir don var. Kafayı göster kafayı. Kafayı göster. Kafayı göster. Lan.
Soldier KIA!
Asker ölecek tabi oğlum. Asker ölecek. Ya bunlara hiç headshot'la uğraşmayayım. Piçe bak piçe piçe.
That he'll be back. We'll be back.
Headshot. Benim araba geldi. Oğlum dur abi boşmuş lan. Lan bu kim? Ben bineyim, ben bineyim, ben bineyim, ben bineyim.
Anyone else?
Arabaya ben bineyim.
Anyone?
Let's get the hell away.
Faster.
We'll be right behind you.
Heh. Hadi siktir motorla siz. Sür oğlum. Oğlum ne oldu lan, bir anda Rogu arıyorduk oğlum biz lan. Bir tane tabanca verdiler şişeyle.
Got company. On our ass.
Oğlum bu kim lan?
Arasaka! If they hit the car, we're fucked.
Piç kuruları ya. Oğlum verdi de tam piknik zamanı buldu. Şoförü vurursam oyun biter. Yarra yedik ya. Yanaş yanaş yanaş. Şoförü vurursam oyun biter. Yani yürü git lan hadi.
Sorry.
Not half bad, that.
Oğlum ne güzel. Ne güzel gidiyor bu kız ya.
Now,
Söylemeyeyim dedim ama kıza bak ya.
Gotta lose them, quick. Next right, take it.
Dizlerinin üstüne durmuş gibi gidiyor.
You hanging in?
Abi bu Porsche bu kadar mı gidiyor? Hadi ya biraz. Abi nereye gidiyor biz ya? Biz nereye geldik oğlum ya?
I'll park somewhere.
I think we're clear of them.
We'll chat.
Şu an 2023 herhalde ya bu arabalar. Bu 2023 modele benziyor. İn lan in, in aşağı in. Abi ineyim mi sana zahmet?
All right, so who we gotta pull out of Arasaka?
Oğlum.
Alt Cunningham, netrunner from ITS.
Oh. Yeah.
O yavrum sen nerede kaldın ya?
Tower. Let's take her there.
Siktir et onları konuştun ya.
This gets better by the minute.
Akşam ne yapıyoruz?
How you want to play this? Either of you gonks got a plan?
Yep. Distract him. Make some noise.
Konser düzenleyeceğiz. Konser düzenleyeceğiz.
Set up right under Arasaka's windows and crank it loud.
Hoppa. Pampini pimpini konser.
Blast the panes out. It'll be a gig to remember.
Hop.
Oba, gitarın sapını yaktı.
We do not as yet have word on the exact number of people hurt in the riots.
Dinamit attı.
But our reporters are on the scene at Arasaka Tower, and they all agree.
Aa, konsere bak amına koyayım. Ortalığı savaşa çevirdi.
A psychoactive agent has been dispersed at the site, affecting those in the crowd.
Abi ne oldu, biz bir anda Arasaka Marasaka olduk ya.
All right.
Aha. Bana da silah verin, bana da silah verin. Bunları kaydediyor musun? Bunları kaydediyorum, evet.
You recording this whole thing?
Evet kaydediyorum.
Uh-huh.
Şu an 16 dakika olacak.
Why? Want to say a few words to the folks at home?
Hop, 16.
Do what you gotta do.
dakika.
Just stay out of my way.
Abi.
Thompson. Know him well?
Ha, hayır.
No, why does it matter?
Neden yavrum? Ne istiyorsun?
Don't like the guy? Don't trust him. And media's are bad luck.
Arkanızı dönün lan. Dön lan arkanı.
What?
Bad luck. Say someone finds a tape later.
Dön lan.
A tape of us breaking into Arasaka Tower.
Tamam yavrum. Bakmıyor onlar.
Worry about that if we make it out.
Bakmıyor onlar. Ben onun işini halledim, geliyorum.
Come on, we don't have much time.
Siz gidin.
We're still hiding him.
Siz lan gidin lan siz.
For sure, it'll die down soon. Oh no, he's got everything he needs. Yeah.
Oğlum yavru. Bir öpücük ver. Oh hadi gidelim.
Surrender yourself!
Mainframe.
Lan.
Gotta find the mainframe.
Great. Now focus.
Hiç ya.
Ready or not, here they come.
Of, kafadan da yemezsin be kardeşim. Lan oğlum. Öyle şey yapma demedim mi sana? Kaçın kaçın kaçın.
Hey! Leave a little for me!
Göster lan kafanı. Piçin kurusu.
The doors.
Sana var ya burada. Neyse.
Give me a sec. I'll get it open. Cover me.
Oğlum silahını alamıyorum.
Ready or not, here they come.
Niye alamıyorum lan bu? Sadece bana niye silahlı oynatıyorsunuz
Got four in view.
Get
Headed this way.
oğlum?
ready.
Get ready.
More headed our way.
Kim geliyor? Abo.
Shoot! Back in a sec!
Haha, bir taş daha iki kuş, bir kuş daha üç beş kuş. Oğlum kuş kalmadı amına koyayım.
5 seconds.
Ya bir taneyi de vurun amına koyayım. Vurun şunu da vurun amına koyayım ya.
That went well. Guess you are useful sometimes.
Let's finish this quick.
Ne oldu lan? Oo, böyle yaparsam yapamıyorum niye? Tamam hadi gidelim gidelim.
Fuck this shit!
Siktir et.
Anyone else? Anyone? No?
Bak o yemiyor ha.
Off you go.
Çıkın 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 çıkın.
Öldün mü lan? Senin de ananı. Hop. Güm. Hadi bakayım kanka.
Well, we won.
Yolla.
No surprise there.
Yolla like'ları yolla abi. Yani böyle mi gidelim amına? Aha gidiyor. Ana bilgisayarı buldum.
Ready or not, here they come.
Fire, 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 fire. Bom bom. Oğlum bu mermi çok kötü.
That went well. Guess you are useful sometimes.
Yeah, spotted. Let's finish this quick.
Abi robot geldi, robot geldi. Öldü.
Well, we won.
Buradan buradan. Koşun koşun koşun.
No surprise. Gotta be around here somewhere.
Vallaha bak ani hareket.
Turret! Watch out!
Ready or not, here they come.
Ani harekette patlatırım valla. Aa taretler var.
This is it.
Taret bizim işimiz ha.
Parking door's armored so thick we could use a tank.
Oğlum azıcık kiss alın yengenizin yanında lan.
Solutions, anyone?
Evet arkadaşlar, şimdi bu hareketimiz şöyle kollar biraz açık. Bu ayak biraz daha böyle açık. Tam böyle geçiyoruz arkadan. Tık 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 tık. Ay pardon pardon hayatım. Pardon. Açayım lan, açtım amına.
Let me try.
Bak daha ben açmadım.
Son of a bitch!
Amına koyduğumun kapısı. Tabi. Tabi abi sen de haklısın.
Try this.
Abi bomba varken.
Ah. Now I see why we brought him
Abi.
3, 2, 1.
along.
3 2 1 diyor amına. Oğlum bu kadar kısa mı koyulur bombanın pimi lan?
Best step back.
Abi elinde lan.
Watch out!
İşte bak bak. Piç. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Lan biz geldik oğlum, biz.
I would advise you not to disturb her.
What'd you do to Alt?
Kaldır elleri lan.
I put her to work on a project of a lifetime.
Lan bu benim manitama siz neler yaptınız oğlum?
Get out of my way.
Aşkım. Aşkım benim ya. Uyandır.
Alt. Alt, come on, don't do this.
Is she?
Fuck!
Yaşıyor, yaşıyor. Yaşıyor, yaşamıyor mu?
Johnny.
Öldü mü? Oğlum kim öldürdü bizi?
The hell are you doing?
Silah verin hele bana.
Are you still rolling?
Silah verin hele bana.
This is all we could. Won't change her. She's not.
Wow.
Johnny! Stop that! You have to kill him?
Amına kodumun çocuğu. Sen gördün bizi niye kurtarmadın az önce?
We gotta go.
Tabii. Siz bu işi bilmiyorsunuz az önce.
Johnny! She's dead.
O abi öldü. Çok çok kötü oldu. Çok kötü oldu abi. Evet, şu an tekrar eski şeyimize geri döndük.
Well, spit it out before you burst.
Never even told me half that about Alt.
Evet arkadaşlar, buradan bu kadar kesiyorum artık.
Really? Any examples?
I don't know.
Like atıp abone olursanız sevinirim.
That you were a couple?
YouTube'a atar mıyım bilmiyorum ama yani artı 18.
That she wrote Soul Killer? That she's dead?
Görüşürüz.